Hagi'nin dedim Galatasaray'a bugün yapacağı en büyük kötülük Pino'yu değil Stancu'yu oynatması demiştim. Nitekim bu dediğim çıktı. Stancu, Pino yedek kulübesinde oturdu. Stancu oynadı ve etkisizdi ve Hagi bu vesileyle yine de Galatasaray'ın mağlubiyetinde büyük rol oynadı diyebiliriz. Serhat Ulueren şu anda yanımda, sıcağı sıcağına Galatasaray'ın eski yöneticilerinden Abdürrahim Albayrak var. Sayın Albayrak.
Efendim.
Ee, gerçekten de Galatasaray için değişik, üzücü bir maç oldu.
Yani oynamadan nasıl maç alınır? Bunu bütün Türkiye gördü. Ama Hagi'yi tebrik ediyorum. Ankara Yüzü maçındaki marifetini yine gösterdi. Bu kadar insanın milyonlarca Galatasaraylı'yı yine hüsrana uğrattı ya. Olmaz böyle bir şey yani. Yani bıraksın yani Hagi ben dünyada daha antrenörlük yapmayacağım desin. Yapamaz ya. Yok böyle bir antrenörlük. Böyle, bu, böyle bir şey yok ya. Yani bu Galatasaraylılar yazıktır ya. Biz başka bir şey istemedik. Ya bu sezonu tamam kapattık. Şampiyonluk istemedik. Avrupa'da istemedik. Türkiye Kupası istemedik. Bir maç istedik ya. Almış olduğumuz maçı Hagi tuttu verdi ya. Biraz Allah'tan korkar insan kardeşim ya. Ben bilmiyorum bu işi yapamıyorum de ya. Tugay'a bırak başkasına bırak ya. Nedir bu ya? Ayıptır ya.
Galatasaray...
Ayıptır ya. Böyle hakikaten böyle bir... Yani dalga mı geçiyor bizden ya? Gel Ankara'daki maçı son dakikalara ver. Bu maçı son dakikalara ver. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yazık ya hakikaten yani insanlar ölecek ya. Kalp krizi geçireceğiz. Vallahi billahi kalp krizi geçireceğiz ya.
Bak Serhat... Evet, yönetime ve Hagi'ye büyük tepki var şu anda.
Ya yönetim, yönetim ben bilmiyorum kardeşim. Galatasaray bu hale niye götürdü bunlar? Yok böyle bir böyle bir teknik direktör mü olur Allah aşkına ya?
Abdürrahim abi, siz maçı locadan mı seyrettiniz?
Ya hep beraber seyrettik ama böyle bir şey yok abi ya. Yok Allah aşkına yok ya.
Taraftarların tepkisi neydi orada, yöneticilerin tepkisi?
Ya bir tepkiyi bırak. Aldığımız Ankara yüzü maçını aldık verdik. Ya Fenerbahçe maçını ya, ya bütün taraftarlar bir şey istemedi. Bu maçı alalım dedik. Ve aldık da maçı. Ya böyle bir şey olur mu abi ya? Allah aşkına. Böyle bir şey olmaz ya. Ama yazık günahtır ya.
Fırat Aydınus'u nasıl buldunuz? Maçın hakemi.
Ya ya ben hocayım hocayım. Ben haz, maçı Hagi verdi arkadaş. Ben başka bir şey değil.
Nerede yaptı yanlışları?
Ya değişiklikler de yaptı abi. Yani Ankara yüzü maçını almışık, bir değişiklik yaptı, gitti. Ya Fenerbahçe maçını ya taraftarlar başka bir şey istemedi. Bu kadar güzel hazırlanmış taraftar. Türkiye'nin her bir tarafından Avrupa'dan masa gelenler var. Yazıktır, günahtır ya.
Ya
İnsan biraz elini vicdanına koyar. Allah'tan korkar insan ya. Yani
Abdurrahim abi, sizce en büyük yanlış Pino'nun oynamaması ya da Arda'nın oyuna girmesi miydi?
ya ben, ben değişikliklerin hepsi yanlış ve takımı yaktı. Galatasaray yaktı. İlk derbiyi Galatasaray bu statta mağlup oldu. Bu olacak yakıştı mı bize ya? Ha?
Peki bundan sonra Hagi görevde kalabilir mi sizce?
<laughs> Böyle bir şey olur mu abi? Ya nasıl kalabilir ki ya? O Florya'ya gitmemesi lazım kardeşim ya. Florya'ya gitmemesi lazım ya. Diyecek ki ben ben bütün Galatasaray'ların daha yüzüne bakamam. Bu akşam toplayacak bağlını doğru şey. Bugün bugün nerede orası bilmiyorum işte Roma'yı. Ya böyle bir, hakikaten olmaz böyle bir şey ya. Ya ama ya.
Bir dakika, bir dakika Abdürrahim Bey. Serhat Bey, e,
Tamam tamam mı?
Hayır canım, taraftar Abdürrahim Albayrak'a bir şey söyleyecek hali yok. Taraftarı zaten.
Tespitlerinde haklı olduğunu düşünüyorum. Ee, tabii ki çok üzgün, ağlamak üzere. Ee, sakin olsun.
Yok yok.
Ee, peki yönetim için ne düşünüyor?
Olmaz ya böyle bir şey. Hakikaten olmaz böyle bir şey ya.
Serhat Ulueren diyor ki Abdürrahim abi bütün tespitlerinde yüzde yüz haklı diyor.
Sakin olsun, biraz sakin olsun.
Hacı'nın e, hatalarında da haklı diyor. Ama diyor biraz sakin olsun diyor.
Abi yazık bu insanlara, yazık ya. Bak bu insanlara, bu insanlara bak bu sene hiçbir şey verilmedi ya.
Ağlayacak gibi olmuş diyor.
Ya bu insanlar bu maçı geldi doldurdular. Dediler ki bir maç istiyoruz bari. Fenerbahçe maçını istiyoruz dediler. Başka bir şey istemedik insanlar ya. Aldığımız maçı da verdik abi. Ankara Gücü maçını aldık verdi. Bu maçı aldık verdi. Yani abi sokağa çıkacak halimiz kalmadı ya. Yazık günahtır ya. Bir camianın bu kadar kaderinden oynanmaz ki ama ya. Günahtır ya.
Peki Sayın Albayrak, Galatasaray bundan sonra nasıl bir süreç bekliyor sizce?
Abi ya vallahi bilmiyorum yani e, bugünkü hakikaten bugün ben bir faciayım.
Biraz daha olaylara sakin baktığımız zaman.
Hakikaten kendim faciayım. Kendim patlayacağım. Yani hakikaten patlayacağım. Yazık günah ya. İnsanlar ağlıyor abi ya. Böyle bir şey olamaz mı ya? Ya aldık abi maçı. Hakemi maçemi bir kenara bırak. Maçı aldık. Bitti abi ya. O kadar da güzel oynuyoruz. İkinci golü bulmamak mümkün değil. İkinci golü bulacağız. O kadar güzel oynayan takımı bir değişiklik, bir değişiklik daha. Bütün oyun kontrolünü Fener'e verdik. Fenerbahçe bugün oynamadan maç aldı. Tamam, teşekkür ederim.
Peki, evet.
Ee, sakin olacak taraftar varsa konuşabilecek.
Ya sakin taraftar bilmiyorum ki, taraftarların çoğu çok kızgın.
Evet, küfür edebilirler.
Git hacı artık.
Ne olur küfür etmesinler.
İstemiyoruz seni yani. Seni istemiyoruz. Yani bundan daha açık bir şey var mı? Küfür yok. Hakaret yok. Ama istemiyoruz artık. Olmuyor.
Resmen şamarlan olmuş.
Yani bir sıfır öndeyken takımı geri çekmenin bir alemi var mı? elli dört bin kişi arkanda senin. Sonuna kadar bağırdık. Sesimiz gitti.
Antalya'dan geldim bu maç için. Antalya.
Ben de İzmir'den geldim abi.
Antalya'dan geldim bu maç için, halime bak.
İzmir'den geldim. Ama yeter. Hacı yeter yani. Yeter. Git artık. Saygımız var. Lütfen git.
Forumdaki Pino gibi adamı niye oynatmıyorsun? Hadi cevap ver bana. Neden oynatmıyorsun ya? Bu adam güzel oynuyor, golünü de atıyor. Niye bu adamı tutturuyorsun?
Peki Arda için neler söyleyeceksiniz?
Arda elinden geleni yaptı fakat bugün bugün e, atılan golleri de izlememiz lazım yani.
Biraz rejim yapsın, rejim. Arda rejim yapsın.
Atılan golleri de izlememiz lazım. Offside Mervan Hoca'ya soruyorum özellikle.
Şimdi hakeme dikkat ediyorum. Saygımız var. Bizim futbolcular düşüyor, devam. Fenerbahçe düşüyor, free kick veriyor. Ondan sonra fol veriyor. Böyle haksızlık olmaz ki.
Tabi bu arada Fırat Enzo'yu tebrik ediyoruz yani. Yapacağını yaptı, helal olsun yani. Evet. Süper bir hakem.
Peki.
Süper.
Evet, şimdilik e, Türk Telekom Arena'dan aktaracaklarımız bunlar.
Biraz daha taraftar grubu olursa e, arkadaşlar da çok mantıklı konuştular. Onlara da teşekkür ediyoruz.